Her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme.
Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince, her derde.
Neden Cercel yok diyemiyorsun? Cercel yok.
Bu gece ötesi mi var? Yalnız yalnız seninle aldat. Bitmez bu gece.
Böylece ortaya koymasalardı aldım bir kere geri vermeyeceğim. Aşığım, mutluyum, vazgeçmeyeceğim. Madem seni çok istiyorlar.
Daha dünyaya gelsen yine seni severim.
Pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet, bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.